Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda beş Şubat maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve sizlerin de maç tahminleriniz varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, pazar maçlarına geçmeden önce kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca paylaşımları da görmek isterseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan yapılan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Bu arada pazar gününden iki adet maç, korner maçları arttı sevgili dostlar. Yani korner tercihleri YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. Ayrıyetten korner tercihlerinin yanında da pazartesi günü maçları da YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak yapılan paylaşımları oradan görebilirsiniz. Ve aklınıza yatan maçlar olursa alıp isterseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Analizler ve tercihler görmüş olduğunuz gibi e, genellikle bir buçuk iki gün önceden hatta sevgili dostlar neredeyse e, YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşım yapılıyor. Sizler de e, bunları tabii ki de bir buçuk iki gün önceden oradan görmüş oluyorsunuz ve sizlerin de e, analiz yapmış oluyorsunuz ve hem fikirde olduğumuz maçlar olursa alıp kuponlarınızda değerlendirirseniz hem de ne olmuş oluyor? Daha da çok şansımızı bir hatta arttırmış oluyoruz sevgili dostlar. Genelde benim her zaman önerim budur. Hem fikirde olduğumuz maçlar olursa değerlendirin. Çünkü o zaman kazanma şansı daha da e, artar sevgili dostlar. Örnek veriyorum, tamamen sallıyorum. Şimdi Galatasaray Trabzonspor maçı tamamen salladım yani şu an. Mesela ben bu maça K G var düşündüğümü belirttim burada. Veya ben bunu paylaştım YouTube Topluluk Odası üyelerine. Sen de bu maçı bu şekilde düşünüyorsan alıp değerlendir. Çünkü neden? Hem fikirdeyiz yani bu maçta. E ne oluyor? Kazanma şansını artırıyor. Gelebilir, gelmeyebilir, o ayrı. Ama sen de o şekilde düşünmüşsün, ben de bu şekilde. Ne oluyor? Okey oluyor. Fakat atıyorum ben bu maçı e, ne bileyim işte go- çok fazla gol beklemediğimi düşünmüşüm. İşte sen gollü bekliyorsundur. O zaman ne oluyor? Aa, çelişkili oluyor, sıkıntılı maç dersin. Ya bu maçı hiç değerlendirme, değerlendirme yapmazsın. Çıkarsın, başka maça geçersin. O şekilde böyle e, yani takip ederek sevgili dostlar kendinizi genelde en fikirde olduğumuz maçları değerlendirirsiniz. Kuponunuzun da tutma olasılığı şansınızı da arttırmış olursunuz sevgili dostlar. Evet, gelin maçlara geçelim. İstanbulspor Alanyaspor maçıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, Alanyaspor kısaca şöyle söyleyeyim. Bu takım arkadaşlar sağ solu hiç belli değil bu takım. Bu takım ya üç atar ya üç yer. Bakın net söylüyorum. Zaten oyun tarzı böyle. Yani en son ne oldu? Sivas'tan üç tane yediler. Bir tane gol atamadılar. Yani K G var. Eşekleri gördük sahada yapmış olduğu hareketleri. Yani normalde kamuoyu tarafından da K G var. Güzel bir oranı vardı. Yaklaşık ideal bir kırk beş civarları bir oranı vardı zaten bu maçın. Gittiler üç tane yediler. Bir tane atamadılar. Attılar sonradan işte gol, o gol iptal falan edildi.
Oyun tarzı yani inanılmaz bir takım Alanyaspor arkadaşlar. Yani K G var dersin iki buçuk üst biter. iki buçuk üst dersin maç K G var olur bir bir biter. Acayip dengesiz bir takım. Fakat İstanbulspor'a, İstanbulspor'a da acayip puanlar lazım ve son maçında Konyaspor deplasmanında bir sıfırlık e, galibiyet elde ettiler. Ondan önceki maçlarına baktığımız zaman da zaten gollü karşılaşmaları var yani. iki attılar, dört yediler örneğin. Yani iki takım da burada birbirini yiyecek gibi arkadaşlar. İki takımdan biri burada farklı da kazanabilir. Yani bir taraf üç sıfır da kazanabilir. Veya iki bir üç bir ayarında burada İstanbulspor da kazansa ben çok şaşırmayacağım yani. Alanyaspor'a karşı. Çünkü orta sahalar bomboş. Yani dediğim gibi halı saha maçı gibi oynuyor Alanya. Farioli'nin oyun sistemi bu yani. O yüzden benim tercihim bu maçta gol bahisleridir. K G var. iki buçuk üstler yönelmek isteyen arkadaşlarımız varsa iki buçuk üstte bakın bir kırk beş açmışlar. K G var'a bir otuz altı. İki takımdan ben burada gol bekliyorum sevgili dostlar. Bu tarz seçeneklere yönelmek isterseniz yönelebilirsiniz. Evet, devam edelim. Hatay Spor Kasımpaşa mücadelesi. Evet. E, Hatay Spor son maçını deplasmanda Gaziantep Futbol Kulübü'ne dört bir kaybetmişti. Ondan önce de Trabzonspor'u evinde de iki bir kazanmayı başarmıştı. Kasımpaşa'ya baktığımız zaman da Kasımpaşa'da e, Fenerbahçe deplasmanından beş bir mağlup ayrıldıktan sonra kendi evinde Giresun'u beş bir yendi. Yani aynı skoru bu sefer beş bir yenildi, beş bir kazandı. Evet, ilginç şeyler oluyor. E şöyle baktığımız zaman da zaten e, Volkan Demirel'le ve Selçuk İnan hocalar bu arada bildiğiniz üzere e, birisi efsanevi bir e, Fenerbahçe'nin kalecisiydi Volkan Demirel ve Selçuk İnan da Galatasaray'da e, oynayan bir dönem vardı bildiğiniz üzere, güzel frikik kullanan bir oyuncuydu. İkisi burada teknik direktör olarak karşılaşacak. Keyifli bir mücadele bekliyorum ben İki takım açısına. Hatayspor'a daha çok puanlar lazım. Ligde on yedinci sırada olan bir takım. Kasımpaşa'ya da puanlar lazım. İki takım da burada kazanmak için oynayacaktır. Bol gollü, keyifli bir maç izleyebiliriz sevgili dostlar. Bir tarafa baktığım zaman da maçın üç sıfır var mı gibi. Maçta üç gol bekliyorum sevgili dostlar. Fakat hani böyle iki bir, iki iki, üç ikiler çıkarsa çıkar veya iki bir dediğim gibi üç bir ayrında çıkarsa çıkar. İki takımın gol tercihleri, iki takımın golleri önceliğim olacak. Burada K G var. bir otuz altı oran var. Ha baktınız yükseltmek istiyorum ben oran derseniz iki buçuk üst yaklaşık bir elli oran var. İsterseniz ikisini birleştirin, yeni seçenekler açılmış diye. iki buçuk üst K G var. Bakın ikisi bir, bir altmış oran açmışlar. Bu tarz seçeneklere giderek oranları da arttırabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Galatasaray Trabzonspor müthiş maç olacak sevgili dostlar. O maça geçmeden önce bu maça en son geçelim. Evet.
İngiltere Premier Lig'e gidelim. Tottenham Manchester City. Bu da İngiltere Premier Ligi'nde haftanın önemli maçlarından birisi. Manchester City adına. Tottenham bir kere, yani Tottenham deplasmanları her zaman tehlikelidir yani Tottenham boş bir takım değil. Fakat haberlere baktığım zaman da şöyle bir ayrıntıyı gördüm. Conte, Antonio Conte yani Tottenham'ın teknik direktörü bu maçta olmayacak muhtemelen arkadaşlar. Çünkü haberlerde en son öyle yazıyordu yani. Conte bir ameliyat mı ne geçirmiş, bir şey geçirmiş. O yüzden burada takımın başında olamayacakmış yani. Bunun burada eksikliğini yaşayacağını düşünüyorum ben Tottenham takımının. Zaten Manchester City'nin de kazanması için burada zaten mutlaka üç puan alması lazım. Yani şampiyonluk yolunda ilerlemesi için mutlaka üç puan alması gerektiğini düşünüyorum Manchester City'nin. Taraf bahsi olarak da iyi bir oran açılmış. O da dediğim gibi Tottenham'ın tehlikeli takım olduğundan kaynaklı yaklaşık bir elli beş gibi bir oran açıldığını görüyoruz. Normal şartlarda bu kadar. Bu tarz oranlar zaten Manchester City takımında göremeyiz. Premier Lig'de birkaç takım var. O deplasmanlarda ancak böyle oranları görürüz Manchester City'de. Böyle iyi bir oranı varken Manchester City'nin ben ne golüne gideceğim arkadaşlar. Bakın deplasman bir buçuk gol üstü bir kırk sekiz oranı var. Maç sonunun oranı daha yüksek. bir elli üç, bir elli beşe yakın oranı var. Sevgili dostlar, tabi bu oran maç günü muhtemelen düşebilir. bir kırk beşlere kadar inebilir diye düşünüyorum. Evet, Manchester City'nin ben kazanmasını bekliyorum. Zaten daha iyi, etkili oynayan bir takım. Burada tek kale oynayacaktır muhtemelen. Tabi yemezse sevgili dostlar ters bir golle yiyebilir. Etkili oyuncuları var Tottenham'ın çünkü. E, Heung-min Son ve e, Harry Kane gibi önemli isimleri var. Ters bir golle yerse maçı çevirebilirler mi? Tabii ki de çevirme olasılığı da yüksek Manchester City sonuçta bir. E, bu fakat çok geç yerseler ilk golü maçı beraberlikle de bitirebilirler. O zaman canlıdan maça yönelebilirsiniz sevgili dostlar. Tottenham ilk golü bulursa burada Manchester City'nin işinin zor olduğunu düşünüyorum. Dakika altmış civarları baktığınız maç bir sıfır Tottenham önde. Maç sonu sıfırı yapıştırın geçin. E, yaklaşık iki seksen iki doksan canlıda maç sonu sıfıra bu tarz oranlar açılıyor çünkü. Takip edin, öyle yapın. Fakat maç önü benim tercihim burada Manchester City kazanır sevgili dostlar. Yani bir sıfır iki sıfır civarı kazanır. Öyle çok gol de beklemiyorum. O yüzden ben burada City tarafındayım sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa sizin de maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, geçtik İtalya Serie A'ya. Burada da haftanın maçlarından biri İtalya Serie A'da. Şampiyonluk yolunda ilerlemek isteyen takımlar bunlar. Inter kırk puan, Milan otuz sekiz puan. Arası sadece iki puan. Napoli zaten puan farkını açtı. Devam ediyor yani kazanmaya. Bakalım neler olacak. Mutlaka iki takımın da kazanması gereken maçlardan birisi bu sevgili dostlar. İki takıma da acilen üç puanlar lazım burada. Zaten üç puan alamazsalar geçmiş olsun zaten aradaki puan farkı da iyice açıldı zaten Napoli ile. O yüzden iki takım da burada sahaya kazanmak için çıkacaktır. üç puan için çıkacaktır. Ve iki takıma da zaten goller lazım. İki takımın da etkili oyuncuları var. İki takımın burada gol bulması çok normal olmasını ben bekliyorum. Benim tercihim K G var bir elli sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa İtalya derbisi Inter Milan sizce nasıl sonuçlanır sevgili dostlar? Yazın yorumlara. E, zaten bu takımların derbileri çok eskilerden bayağı iyiydi yani Milan, işte Alessandro Nesta savunmada, ileride Andriy Shevchenko dönemleri falan filan müthişti. E, Milan takımı Kakalar falan vardı. Inter'de de Christian Vieri'ler olsun falan, Materazzi'ler savunmada gayet güzel. Fabio Cannavaro falan filan vardı stoperde. O dönemlerde mükemmel bir derbileri izliyordum ben sevgili dostlar zaten. E, bakalım bu derbi nasıl geçecek hep birlikte göreceğiz. Evet. Gelin geçelim kendi ligimizden önemli bir maç. Galatasaray Trabzonspor zaten şu son dönemlerde artık ligimize, ligimizin ismi neredeyse değişecek sevgili dostlar yani. Her yerde böyle Kaos Liga falan, Kaos Ligi olmaya başladı. Ligin adı Katliam Lig Lig falan filan yani. Tam bir katliam lig, lig olmuş yani. Ben konuşamadım. Katliamlık lig ha. Böyle falan şeyler olmuş. Konuş, e, her yere bakıyorum böyle şeyler söylüyor. Neler neler. Televizyonlar olsun, YouTube olsun hiç fark etmez arkadaşlar. E, herkes şikayetçi. Çok normal zaten bu e, hakemlerle zaten. Oho, ben daha bir iki, ne iki üç ay önce de söylemiştim bir tane videoda. Büyük sallamıştım zaten. O yüzden yani bu böyle devam edecek yani. Bir e, takımı yakacaklar. E, büyük takım taraftarları öyle sallayacak. Sonra diğer büyük takımı yakacaklar. Diğer büyük takım taraftarları sallayacak. Bu iş böyle arkadaşlar. Önemli olan burada taraftarlık değildir bence. Bakın onu bir şeye atın yani. Objektif olarak bakın. Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si yok bu işin. Çünkü e, bu gerçekten e, sıkıntılı sevgili dostlar. Bazı hakemler gerçekten operasyonlar falan ne düzenliyorsa artık bilmiyorum. Çünkü mesela hemen örnek vereyim. Alanyaspor Galatasaray maçı. Galatasaray Alanya'ydı galiba aynen. Bu Ali Palabıyık denilen hakem ve V A R'daki hakem de aynıymış o maçta. Galatasaray iki sıfır öndeydi. İşte bir kırmızı çıktı, bilmem ne bir şeyler oldu abi. iki iki maç bitti. Galatasaray yönetimi çıktı. İşte salladı bu hakem, mahkem falan filan dedi. Bak aradan kaç ay geçti? Bir ya da iki ay, bir buçuk iki ay civarı. E ne oldu şimdi? Bu Ali Palabıyık geldi Fenerbahçe. İşte Adana Demirspor Fenerbahçe maçını yönetti. Fenerbahçe'yi işte şey yaptılar, mahvettiler. <laughs> Verilmeyen penaltı olsun bilmem ne işte fauller. Çok bariz yani kamuoyunun açık açık gördüğü şeyler bunlar.
E ne oldu? Şimdi Fenerbahçe çıktı. Hakem bizi yedi etti bilmem ne falan filan. Aynı Ali Palabıyık sağ hakemi var hakemi de aynı. Var hakemin adını unuttum şimdi. Yani bunun işi şeyi yok arkadaşlar. Şimdi çünkü şundan bahsediyorum. Şimdi Galatasaray doğrayın, doğranınca örnek veriyorum. Sallıyorum Fenerliler. İşte seviniyor, bilmem ne yapıyor. Atıyorum sonra ne oluyor? İşte Fenerliler şey yapıyor. E, doğranınca Galatasaraylılar seviniyor. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Objektif, genel çerçeveden bakın. Anladınız mı yani? Özellikle genç kardeşlerime söylüyorum burada. Çok önceleri öyle öyle tamam ha, böyle bakardın. Ben de bir büyük, büyük e, takım taraftarıyım fakat genel objektif bakıyorum. Bunlar çok gerçekten yani gençler özellikle birbirinizi kırmaya hiç değmez bakın bunlar yüzünden söylüyorum. Adamlar orada milyon euro kazanıyor. Sizler burada o onu doğramış dalga geçiyorsunuz. Onlar onlarla dalga geçiyor. Bir olmanız lazım hepinizin aslında. Bu şeyi çökertmeniz lazım diye düşünüyorum ben. Neyse. Hadi bakalım geçelim maçlara. Daha sonra ne olacak? Beşiktaş'a olacak. Sonra ne olacak? Atıyorum Trabzon olacak. Ee, o ona sallayacak, o ona sallayacak. Trabzonlar Beşiktaş, Beşiktaş'ta da Fenerbahçe, işte ortalık hep karışıyor. Her zaman aynı senaryo yani arkadaşlar. Bu hakemlik sistemi yani nasıl İngiltere Premier Ligi maçları izliyorum ben. Niye olmuyor böyle şeyler? Heh, niye? Niye olmuyor? Apaçık yani niye olmuyor? Değil mi? Çıksın konusu. Yani Jorge Jesus bakın açıklama yaptı arkadaşlar. Ee, ben dedi hakeme hiçbir şey söylemedim. Ne küfür ettim ne bir şey yaptım. Normalde hakem neden kırmızı kart gösterir? Küfür edersin bir şey yaparsın diye. Hakeme gitmiş sadece demiş işte o pozisyonu görmüyor musun falan demiş. Bakın görmüyor musun kelimesinden kırmızı kart. Görmüyor musun kelimesinden kırmızı kart. Jorge Jesus denilen teknik direktör yetmiş yaşında. Bunca kariyerimde dedi adam. Kendi söylediği röportajı dinledim. Bunca kariyerimde ben bir sürü maça çıktım. Ama böyle bir hakem ben görmedim dedi arkadaşlar. Bakın bu adamın röportajlarını dinlediniz mi şu ana kadar? Kaç maç oynandı? Bir kere hakemden bahsetmedi. Ne olduysa kendi oyuncularını suçladı. Ya bu kadar da şey bir adam yani. Helal olsun Jorge Jesus'a. Açık açık her şeyi söyleyen adam. Hakemi boş verin. Suç bende, benim oyuncularımda. Bir sürü maçta ben böyle gördüm arkadaşlar. Kimse. Kamuoyu en fikir bu konuda yani. Adamı göremezsiniz. Sadece Adana Demirspor maçında gitti. Hakeme görmüyor musun falan filan bir şey dedi. Küfür falan da etmedi bakın. E, çünkü kendi açıklaması böyle. Ne oldu? Hakem kırmızı verdi. Adam sonra açıklama yaptı. Ben dedi böyle bir şey zaten görmedim. Yani bir takımın e, aleyhine bu kadar verilen bir kararlar görmedim. Yani adamın adam bile şok geçirdi arkadaşlar. Geçirdiği ülke neresi? Bizim ülkemiz Türkiye. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Devam bakalım nasıl gidecek bu lig. Zaten her yıl genelde böyle kaç yıl oldu hep aynı senaryolar izlemeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, gelin Galatasaray Trabzonspor maçına geçelim. Şimdi arkadaşlar bu maç gerçekten Önemli bir maç. Galatasaray elli bir puan, Fenerbahçe kırk beş puan, Başakşehir kırk puan. Şimdi Galatasaray, Galatasaray'ın rakibi Fenerbahçe puan kaybı yaşadı. Galatasaray özellikle bu maçı kazanmak isteyecektir. Farklı bir motivasyonla sahaya çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Taraftarı elli bin kişi stadı dolduracağını düşünüyorum. Ee, ve Galatasaray'ın da zaten önemli bir golcüsü var. Mauro Icardi. Mükemmel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Süper. Ligde en beğendiğim iki golcü zaten. Galatasaray'dan Mauro Icardi ile Fenerbahçe'den Valencia. İkisinin özellikleri çok farklı. Valencia'nın hızı e, ve gücü Mauro Icardi'de yok. Fakat bitiricilik konusunda da e, o bitiricilik Valencia'da yok. Mauro Icardi daha bitirici bir oyuncu. İkisi mükemmel bir golcü bakın arkadaşlar. E, zaten yirmi küsür gol atmış Fenerbahçe'de Valencia. Müthiş. İkisi de çok klas takımlarını taşıyan futbolcular bunlar. E, şimdi baktığımız zaman da şimdi Trabzonspor ne yapabilir? Trabzonspor nasıl gidiyor son dönemlerde? Dışarıda mağlup, içeride kazanıyor. Dışarıda mağlup, içeride kazanıyor. Hep aynı. Galatasaray'a bakıyoruz. Son on bir maçın on birinde kazandılar. Fakat son maçı Ümraniyespor maçını hatırlayalım. Galatasaray ilk yarıda hiçbir takımdan iki gol yemezken lig sonuncusu Ümraniyespor'dan bir iki gol yedi. Ve ilk yarı iki bir geride kapattı. Ee, ikinci yarı başladı. Sevgili dostlar ne oldu? Maç iki ikiye geldi. Sonra bir kırmızı kart Ümraniyespor'a. Icardi'nin golü üç iki galibiyet geldi. Belki on kişi atılmasa, yani on kişi kalmasa Ümraniyespor lig sonuncusuna puan kaybedecekti orada. Galatasaray takımı iki iki bitecekti. Bir puan kaybı yaşayabilirdi diye düşünüyorum. Bakın yani zorlandı. Lig sonuncusuna karşı Galatasaray zorlandı. Futbol bu arkadaşlar. O maçın genel kamuoyunda skor beklentisi neydi? Skor beklentisi üç sıfır ve dört sıfır Galatasaray galibiyetiydi. Herkesin düşüncesi böyleydi. Bütün yorumları da okudum. O videodaki yorumları da okudum. Herkes üç sıfır dört sıfır yazmış. Doğru, benim de düşüncem öyleydi zaten. üç sıfır dört sıfır. Bir anda ilk yarı ne oldu? iki bir Ümraniye. Bakın futbol işte yani arkadaşlar. Böyle bir. Bu maçta da bakın normal şartlarda Galatasaray kazanır diye düşünüyorum ben. Bakın apaçık söyleyeyim. Galatasaray bu maçı kazanır. Maç sonu bir diye düşünüyorum. Fakat değerlendirmeyeyim, değerlendirmem. Ben bunları değerlendirmem. Neden? <laughs> Rakip Trabzonspor. Bunların da sağ solu belli olmuyor. Gidiyor büyük takımlara karşı enteresan e, futbol oynuyor bu Trabzonspor'da. E, o yüzden yani bu sonuçta şey maçı Abdullah Avcı açısından da önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. E, fakat dediğim gibi kazanırsa Galatasaray kazanır. Çok fazla gol beklemiyorum. Tek farklı Galatasaray kazanırsa kazanır. Değerlendirmem benim iki üç gol aralığı sevgili dostlar. Ben bu maçta iki üç gol dışında hiçbir şey değerlendirmeyeceğim. Ya zaten bakın bir seksen beş gibi güzel bir oranı var. Ne K G'yi değerlendireceğim, ne üstler ne altlar. iki üç gol. Gelir gelmez. bir seksen beş oran temiz oran.
Belki yapıştırırım yüz T L temiz, yüz seksen beş T L'yi beklerim böyle keyiflik. Hem maçımı izlerim hem oradan bakınırım işte. Benim maçla ilgili neden iki üç gol? Galatasaray gol bulsa Trabzon'a gol yarayacak, gidecek. Gol ararken tak iki yer, Galatasaray iki sıfır kazanır. Ya da ilk golü tersine olduğunu düşünelim. Trabzon attı bir sıfır. E Galatasaray ne yapacak? Saldıracak. Atacak, maç bir bir bitecek. Yerse iki sıfır. Bakın büyük şok. Trabzon maçı kazanırsa büyük şok olur burada. Fakat ben Galatasaray'ın da yenileceğini düşünmüyorum. Bir sürpriz çıkarsa bir bir beraberlik bekliyorum ben sevgili dostlar. Normal skor beklentim iki birlik Galatasaray galibiyetidir. Fakat maç bir bir biterse de ben hiç şaşırmam sevgili dostlar. Sizlerin de bu maçla ilgili maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Evet, kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıca de yapılan paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak yapılan paylaşımları görebilirsiniz. Pazar gününden zaten iki korner tercihli maç katıl üyelerine paylaşıldı sevgili dostlar. YouTube Topluluk Odası'na üye olarak oradan görebilirsiniz paylaşımları. Aklınıza yatarsa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Değerlendirecek arkadaşlar varsa bol şanslar. Hoşça kalın.